Herkese yeniden merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bahçemizdeki erik ağacıyla sizlere selam veriyorum. Bu gördüğünüz eriklerden şahane bir turşu tarifi hazırladım. İki değişik yöntemle hazırladım. Videoda anlatıyorum uzun uzun. Erikten sakın turşu olur mu demeyin. Daha önce denemediyseniz önyargılı olmayın. Çok lezzetli ve güzel oluyor. Ben daha önce e, çağla'nın yani olgunlaşmamış kayısının ve olgunlaşmamış şeftalinin turşusunu yemiştim. Harikaydı gerçekten. Erikler de öyle oldu. Şimdi bahçeden topladığım bu eriklerle turşu yapacağım. Eriklerin yumuşak olmamasına dikkat edin. Yani bu yeşilken, kütür kütürken olması gerekiyor. Ve güzelce yıkadım. Sirkeli suda bir, birkaç defa yıkadım. Sonra o çok suyunun akmasını bekledim. Çeşme suyu üzerinde çok fazla kalmasın, turşu bozulmasın diye. Ve üzerine e, kürdanla birkaç tane delik açtım. Bu turşunun çabucak olmasını istediğim için e, diğerlerine yapmayacağım bu işlemi. İki tanesine sadece böyle yaptım. Siz de çabuk olmasını istiyorsanız bu şekilde yapabilirsiniz. Ve içerisine aroma versin diye birkaç diş sarımsak koydum. Bir yemek kaşığı kaya tuzu, birkaç tane de limon tuzu ekledim. Bunlar bir litrelik büyük kavanozlar. Bir çay bardağı da sirke ekliyorum. Üzüm sirkesi kullandım ben. Ama elma sirkesi kullanmak istiyorsanız onu da kullanabilirsiniz. Ve yüzeyine gelecek kadar sıcak su ekliyorum. Sıcak suyla daha önce turşu kurmadıysanız yani bunu yumuşatır diye düşünmeyin sakın. Aksine çıtır çıtır oluyor. Videonun sonunda gösteriyorum zaten size. Ve kapağı iki kere geri, bir kere de öne doğru ittiriyorum. Bu şekilde çok sıkı bir şekilde kapanıyor. Gördüğünüz gibi turşum hazır. Yapması çok kolay. Ve ters çeviriyorum. Bir gün boyunca da oradan kaldırmayın. Ertesi gün kaldırın. Ee, bu şekilde uzun süre bozulmadan duracak turşularınız. Yine aynı şekilde turşumu yapıyorum. Bir tatlı kaşığı ye, kaya tuzu, birkaç diş, e, birkaç tane diş ne, nereden çıktı, sarımsak diyecektim. Limon tuzu ekledim ve yine aynı şekilde bir çay bardağı e, sirkemi ekleyip yüzeyine gelecek kadar bu defakini soğuk suyla yapıyorum. İki de iki tanesini sıcak suyla hazırladım. İki tanesini de soğuk suyla hazırladım yani. Dördü de şahane olmuştu. Bir hafta sonra kısa bir sürede oluyor turşular. Gördüğünüz gibi şu arkadaki iki tanesi sıcak suyla hazırladım. Öndekiler de soğuk suyla hazırladım.
Bir haftaki sonraki halini gösteriyorum şimdi size. Bir hafta sonraki turşumun rengine bakın. Şahane görünüyor. Gördüğünüz gibi. Bu sıcak suyla hazırladığım turşudan çıkarttım bunu. Özellikle hani yumuşamadığını göstermek istiyorum şimdi size. Bu ses için özür diliyorum. Ancak bunun kütür kütür olduğunu bu şekilde gösterebilirdim size. Dediğim gibi iki tanesini sıcak suyla hazırladım. Diğer ikisini de normal oda ısısındaki suyla hazırladım. Turşularınızı hazırlarken güzel olmasını istiyorsanız çeşme suyuyla değil içme suyuyla yapın ve kaya tuzu kullanmaya özen gösterin ve serin bir yerde saklayın turşularınızı. Onun dışında herhangi bir sorunuz olursa, anlamadığınız yer olursa yorumlarda bana sorabilirsiniz. Yahut benim videoda bahsetmeyi unuttuğum bir konu olursa da yine yorumlara yazın. Dönerim ben. Dönüş yapıyorum genelde. Yorumları okuyorum. Mutlaka denemediyseniz daha önceden mutlaka deneyin diyorum. Çok seveceksiniz. Yeni videolarda yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.